Kanalımdan ve mutfağımdan herkese sevgiler ve selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat pidelerden bir pizza tarifi hazırladım. yirmi dakikada yenmeye hazır olan bu tarifi çok beğeneceksiniz. Sizleri fazla bekletmeden buyurun tarife geçelim. Karıştırma kabına öncelikle küçük küçük doğranmış bir adet pideyi ekleyelim. Üzerine iki adet yumurtayı ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Benim kullandığım pideler çok bayattı. Bu yüzden elimle biraz yoğurdum. Sizin de böyleyse elinizde yoğurabilirsiniz. Ardından üzerine bir çay bardağı ılık süt ilave edelim. Sütü birden dökmeyin. Azar azar ilave edin. Ekmeğin bayatlık durumuna göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sosu için bir kap içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ve üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kekik ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Şimdi sosu hazırlamış olduğumuz ekmeğin üzerine dökelim ve güzelce karıştıralım. Yanmaz yapışmaz bir tavaya üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve fırçayla güzelce her yanına sürelim. Hazırlamış olduğumuz ekmeği şimdi tavanın tabanına döşeyelim. Ekmeğin üzerine üç dört yemek kaşığı kadar rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Üzerine istediğiniz malzemeden kullanabilirsiniz. Ben yedi sekiz tane zeytin, biraz sucuk ve iki üç tane biber kullandım. Siz istediğiniz malzemeyle yapıp pişirebilirsiniz. Siz buna ek olarak domates, mısır da kullanabilirsiniz. İstediğiniz malzemelerden hangisini seviyorsanız ekleyebilirsiniz.
Ocağın büyük gözüne alalım. Üzeri kapalı on beş dakika kadar arada kontrol ederek altı kızarıncaya kadar pişirelim. Üst malzemeler de güzelce pişiyor bu sürede. Ama mutlaka üzerini örtün. Üzerini kapatmasanız çünkü üst malzemeleri çiğ kalır. Pişen pizzayı servis tabağına alalım ve hemen dilimleyip servis edebiliriz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zil seslerini tümünü açmayı ve ufak da olsa bir yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen.